Sen, ben, bizler fikir adamlarıyız. Savaş adamları değiliz. Ve zaman, savaş zamanı.
Bugün de sosyal medya hesaplarımdan onlara hodri meydan e, dedim. E, tabii ki her üçü de teflon tava misali üzerlerine ne sıçrasa onu kendilerinde bir saniye bile tutmadan e, yansıtmayı başarıyorlar. E, ve şunu sordum, benden mi korkuyorsunuz ya da kilise hesap vermekten mi imtina ediyorsunuz? Olmadı, e, olmayacaklar çünkü e, o kadar çok günah, günah galerileri fazla ki siyaseten diyorum bunu. E, gelip bunun yüzlerine karşı sorulmasını e, istemezler. Ben buradan e, bir kere daha şu çağrıyı yapayım. Ben bunu otuz bir Mart sabahına kadar yapacağım. E, Reşit Polat'ı e, kendi mal varlığını e, ve yakınlarının mal varlığını açıklamaya, hakeza Hasan Kara'nın da mal varlığını kendisinin açıklamadı ama e, biz açıklamış olduk. Dolayısıyla e, onun ikinci ve üçüncü derecede yakınlarının aynı şekilde mal varlığını açıklamaya davet ediyorum. Hakeza yine e, üçüne de soruyorum. Sizin Kilis'le ilgili e, yirmi birinci yüzyılın sonuna kadar taşıyabilecek bir imar planınız var mı? E, şehri kafanıza göre mi imar planı uygulayarak yöneteceksiniz? Bir profesyonel hizmet alarak şehri bir milyona göre tasarlayacak mısınız? Şimdi ben e, elbette e, biraz sonra ilerleyen süreçte e, kürsülerine bakarak onlara e, sorularımı yönelteceğim.